Bizim hoşumuza giden şeyler değil, onun hoşuna giden şeyleri yakalamak, onun hoşnut olacağı istikamette hayatı sürdürmek mühim olan odur. Bazen hislerimiz, mantığımızın, muhakememizin, hatta kalben olmamız gerekli olan şeylerin önüne geçebilir. Mesela biraz evvel bahsettiğim ölçüde bir beraberlik benim daha çok hoşuma gider. Hem öyle hoşuma gider ki şimdiye kadar sizinle bir uzun ve tatlı beraberlik bu kabirde sona erecekse bana çok hicran gelir. Allah'ın bize bu lütfu olacaksa bu beraberliği ötede de karşı karşıya ya böyle oturarak veya cennetin kendine mahsus koltuklarına serilerek, Rabbimizin hoşnutluğunu göz açıp kapayıp arayarak geçirme şeklinde tecellisini Allah'ın ihsan etmesini bize olan büyük lütufları arasında sayar, beklerim, beklemişim ve bekliyorum. Bu beraberlik beni o kadar memnun etmiştir ki sizinle beraberlik. yirmi beş sene, otuz sene bazılarıyla devam eden beraberlik, belki çok azıyla daha fazla zaman devam ede gelen beraberlik, bazen ahirete olan ciddi iştiyakımın önüne bile geçmektedir. Oraya gitmek güzel, Allah'a kavuşmak güzel, peygambere kavuşmak güzel, dostlara kavuşmak güzel. Fakat bu arkadaşlardan ayrılmak, hizmette, yolda beraber yürümek, acıyı, kederi, tasayı, sevinci, kıvancı paylaşmak, bu ruhuma o kadar yerleşmiştir ki, cennete koysalar zannediyorum böyle bir zevk için fırsat verdikleri takdirde döner gelir, sizin yanınızda yerimi alır, sizin oturduğunuz sıralar ve kanepelerden bir tanesine oturur, soluklarınızı, bakışlarınızı, sevinçlerinizi, beşaşetlerinizi ruhumda duymaya çalışırım. Size o kadar alıştım. Ve işte bu benim bir yönüyle visal arzusuyla öteki aleme gitme düşüncelerimin, mülahazalarımın bile bazen önüne geçebilir. Ve işte bu açıdan da ben sizin içinizde bulunmayı bir bahtiyarlık sayıyorum. İki gündür çok ciddi rahatsızlığımda galiba gidiyorum dedim öbür tarafa. Gitsem de çok üzülmeyecektim fakat sizden ayrılığa üzülecektim ve bir de sözünü verdiğim böyle bir toplantıda sizinle bulunma vaadim vardı. Bu vaadimde ölüm bile araya girse hulfettiğimden dolayı üzülecek, müteessir olacaktım.
Ama bu beraberliği gerçekleştirmek için elli türlü ilaç alarak burada kalkıp huzurunuza geldim. Bu fasılda dahi olsa bu beraberlik inkıta uğramasın, devam etsin. Rabbimden dilerim bu beraberlik kabirde sürsün gitsin, berzahta sürsün gitsin, mahşerde sürsün gitsin, Allah o mahiyete erdirsin. Yani beni sizin mahiyetinize, nitekim sizi Resulullah'ın mahiyetine erdirdiği gibi erdirsin. Köprüyü öyle geçelim. Ben o cemaatin siz olduğu kanaatini taşıyorum. Geçerken ateşi söndüren cemaat, mahşerdeki genel havayı tadil eden cemaat, herkesin dikkatini çeken cemaat, bunlar peygamber mi ama biz böyle peygamber bilmiyoruz dedirten cemaat. Ve Cenab-ı Hak da hayır, onlar ne safidir ne nebidir ama ahir zamanda dini ihya eden cemaattir. Demek ki onlarla at başı. Siz aşılmaz insanlarla bu işi at başı götüren kimselersiniz. Ve sizin mahiyetiniz büyük mazhariyettir. Sizinle beraber bulunmak büyük mazhariyettir. Ve dilerim bu mazhariyet hizmette, hizmet içinde ihlasta, ihlasta yakınlık derinliğinde ve o yakın derinliği de Allah'ın rızasını talepte, Allah'ın hoşnutluğunu aramada katlanarak devam etsin. Kadınıyla, erkeğiyle, genciyle, ihtiyarıyla, okumuşuyla, okumamışıyla Allah bahtiyarlığa müstait kıldığı sizleri bilfiil o bahtiyarlığı gerçekleştirmeye muvaffak kılsın diyeyim. Bir ikinci yanınız, son dönem itibariyle yine Cenab-ı Hak sizi bir cazibe merkezi haline getirdi. Bugün yeryüzünde sizden bahsediliyor. Siz bahse merakınız yoktu, bizim de hiç bahse merakımız olmadı. Hatta bir kıtmir kardeşiniz bunca bahsedilmeden çok sıkıldığı için şimdilerde bu yük bana çok ağır geliyor. Acaba gitsem nerede saklansam da bilinmesem. Biz hep hizmet edip bilinmemeye göre kendimizi ayarladık. Bir gün çekip gidelim, bir meçhul yolda yok olalım. Yunus'un tabiriyle birkaç gün sonra cenazemizi bulalar, yuyalar, bir garip ölmüş diyeler ve bir garibi gömdükleri gibi gömeler. Hep böyle düşündük. Ellerimi açıp çok defa dua edişimde, bu işin ikindi sonrasını bana gösterme Allah'ım. İhtimal ki nefsime bir hisse çıkarırım. Ben o hisseyi çıkarmak istemem. Hisseme eğer sen düşmüşsen o bana yeter.
Senden başka talebim olmasın. Gözlerimi açıp kapayayım, hep seni heceleyeyim, hep seni sayıklayayım. Mecnun'un Leyla'yı sayıkladığı gibi hep seni düşüneyim. Seni anarken dudaklarımı yalayayım. Etrafta seni ararken içim bayılsın, geçsin, yıkılıp düşeyim.